Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.